Herkese tekrardan selam gençler. Bugün sizlerle birlikte farklı bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuz M S P gençler. Bugün aslında ben normalde ben bu oyunu oynamıyorum. Bırakmıştım zaten. Ee, bir günlük rutin yapacağız, yani para kasacağız. Öncelikle hemen para kasmamıza geçelim. Yüksek skorlar. Bilmeyenler varsa, aranızda M S P oynayıp bilmeyenler varsa yüksek skorlara girip buradan odalara bassın. İşte burada sıra sıra odalardan pet pet sevip para kasacağız işte. Ve başka yap, yap, bir şey yapamıyoruz yani. Daha yeni indirdim oyunu ama sileceğim. Sadece bir video atayım dedim. Şöyle. Ne oluyor lan, oyun kasıyor. Ulan dokunmuyor. Hay yapacağınız oyuna ha. Tıklamıyor ya. Oğlum bu Nisan yerine Hirator A diye biri vardı. O yok herhalde. O yok herhalde. Lan. Benim karakter iyice aptal oldu. Şu sesi bir kapatayım yoksa izleyenlerin kulağında bir sıkıntı çıkacak. Hilator A diye birisi yok şu an oyunda. Hemen şöyle. Şu oyun doğru düzgün başlamadı ya hala. Çekil kız oradan. Ha, ben alırım. <laughs> Gıcıklığımızı yapıyor bunlara. Oraya, oraya geçiyor. Parayı alamayız zannediyorlar. Ama biz alıyoruz. Alırız yani. Hemen. İyi para kastık ha. iki bin. iki bin üç. Güzel bir tarih. Hadi. Oyun hızlandı.
Buraya da yapayım da yeter. Ben niye para kasıyorum? Ben oyunu oynamıyorsam ben niye para kasıyorum? Video amaçlı ya, boş ver. Zaten parayı da kendi, kendime harcamayacağım ki. Şimdi gençler ben o kadar para kastım. Ee, benim bu oyunda kendime bir yararım yok. Başka birilerinin bir yarar, yararımız olsun. Şu kıza mesela bir tıklayalım. İstek listesi varsa Allah bir mutlu edik bari. Sebabım, sebabımızdan girer yani. Evet. Alalım. Hemen bir dakika gençler, geliyorum. Evet arkadaşlar, ee, mesajı attım. İstek listeni aldım, mutlu ol dedim. Burada V I P var. Ben V I P'in istek listesini alabilir miyim ki acaba? Yani ona da bir tıklayayım. <laughs> Lan para bitti lan iki binden oho. Liste boş. Tamam. Mesaj mı atıyorsun? Teşekkür ederim dedi. İki tane kalp bıraktı. Şu kızın resmi gözükmüyor abi ya. Bu liste de boş. Evet arkadaşlar. M S P'de boş geçti. Ee, umarım e, beğenir, beğenirsiniz. Yani M S P istiyorsanız yoruma yazın, like atın. Ben normalde oyun oynamıyorum zaten. Neyse, bir dahaki videoda görüşmek üzere. İstediğiniz bir oyun varsa yorumlarda bekliyorum. Bay bay.